E doğru eleştiriler ama.
Doğru.
Ya Fenerbahçe forveti benle İdris, İdris gibi kardeşlerim bence aynı düşünüyor. Fenerbahçe forveti gol atacak kardeşim. Evde uyurken bile gol atacak.
Aynen abi.
Yani böyle bir kadroyla oynuyorsun. Şu kanatlara bak, kanat zenginliğine bak. Arkada Talisca var. Doğru mu?
Tabii.
Szymański var. Efendime söyleyeyim Fred var. Asensio var. Nene var.
Kerem var.
İrfan var.
Kerem var.
Kerem Aktürkoğlu var. E yani bir golcü böyle bir kadroyla böyle bir dizilimde gol atamıyorsa büyük sıkıntı var demektir yani. Ben bu sıkıntıyı görüyorum. Kardeşlerimin hepsine katılıyorum. Ben de diyorum ki bu çocuk yine geçen sezonki rakamları yakalayacak, merak etmeyin. Bak göreceksiniz. Bak her zaman şunu söylerim. Hocam çiçeğe ne lazım?
Su lazım.
Golcüye ne lazım?
Gol lazım.
Asist lazım. Değil mi?
Aynen abi.
Asist geliyor mu? Geliyor.
Geliyor.
Golcüye ne lazım biliyor musun?
Gol lazım abi.
Gol lazım. Golü atacak, seriye bağlayacak. Bu kardeşimiz golü atsın, seriye bağlar. Hadi şimdi en sinirli olduğunuz gecede Kerem Aktürkoğlu konusunda maç öncesi nasıl yanılmadım?
Evet.
En ona kızdığınız gecede viyasını vereyim. Pazar gecesi. Fenerbahçe'nin golcüsü En-Nesyri golünü atar, şu resmin aynısını yaşar. Golünü atar, ona golü attıracak olan bu gecenin iki gol kahramanı Kerem Aktürkoğlu kardeşine koşar. Bak bunu da pazar gecesi LÜE T V manşetinde çok kez görürsünüz diğer sayfalarda da. Bak En-Nesyri pazar gecesi bu geceki ona sitem eden Fenerbahçeli taraftarına kendini affettirir. Muazzam güzel bir gol atacağına inanıyorum pazar gecesi. Ben size önümüzdeki seneden bahsetmiyorum. Pazar gecesi. Cuma, cumartesi, pazar. Bekle gör.